Ya İstanbul'a geldim geleli tıraş da olmadım ya. Ha dur berberin önünden geçerken hele bir tıraş olak burada ya. Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam. Buyurun otur. Merhaba. Saç, sakal.
Sakal oğlum. Abi, abi ben Urfalıyım bak. İyi bir tıraş isterim.
Urfalı murfalı değil. Kendi kendine de Urfalı kimin gösterir. Şimdi anlaşırız.
Şimdi anlaşıldı.
Ya, yok kardeş bir şey demedim.
Bir şey mi dediniz?
Ya bayaktan bir Urfalı geldi. Kardeşim ne biçim delikanlıdı ya. Ama nasıl? Dedi beni sabunsuz tıraş et.
Ya.
Sakal tıraşını sabunsuz dedi ya.
Ya.
Ben dedim şimdi bu adamın yüzü parçalanır. Baktım sabunsuz bunu tıraş ettim, tık demedi. Ben hayatımda böyle bir delikanlı görmedim.
Ya.
Ya.
E, ben, ben de Urfalıyım yani. E, beni de sabunsuz tıraş et o zaman.
Ya bak gördün mü ağam? Delikanlı dedim böyle olur. Sabun ne gerek var?
Tamam sabunsuz yap.
Hakikaten ben daha ben ömür hayatımda bu kadar senedir berberlik ediyorum. Ben öyle bir adam görmedim yani.
Tamam. Sabunsuz olsun. Aslında ben ya Urfa'nın tam böyle içinden değilim ha. Ondan
Ya neresinden sen?
yok kazasından kazasından. Gene de devam et kazasından ama gene Urfalı sayılırım.
Oh öldüm var ya öldüm.
Saatler olsun.
Sağ ol, sağ ol. Hadi ben kalkım artık.
Yani size bir şey daha söyleyeyim.
Söyle.
Ya o hayatımda gördüğüm en kaliteli insanlardan, delikanlı insanlardan biri. Ya o delikanlı dediğim o sakarlı, sabunsuz tıraş ettiğim adam.
Kim? O Urfalı.
Urfalı.
E bak ben de Urfalıyım. Kazasındanım ama Urfalıyım. Bak ben de oldum susuz tıraş.
Ama o bir şey daha oldu. Ensesini ipten aldırdı. Ya Allah vekil adam delikanlının hassasıdır.
Vay.
Vel vel. Ama nasıl vel? Ya ben görmedim arkadaş. Ben öyle bir adam görmedim.
Benim de al, al ensemi ipten. Elese.
Vah, pek.
Al benim de ben de ben de Urfa'nın kazasındanım yani Urfalı sayılırım. Ben Urfa'nın kenar köyündenim. Bir köyündenim. Vallahi.